Merhaba arkadaşlar. Merhaba. E, yorumlarda yorumlarda ilginç ilginç cümleler var. E, bazılarını, bazı kırıcı sözler var. Onları e, size ok- okumuyorum, bilerek okumuyorum, atlıyorum. Hiç doğru değil tabii. Yani sevdiğimiz insanlarla ilgili, e, sevdiğimiz kişilerle ilgili yorum yaparken kırıcı sözler yazmak, kırıcı sözler söylemek hiç doğru değil. E, bu yorumları mümkün olduğu kadar zaten yayınlamıyorum. Kırıcı olanlarını ve ayıklıyorum. Ba- e, ileriye gidenleri, daha ileriye gidenleri de engellemek zorunda kalıyorum. Bunu da söyleyeyim. E, ancak saygı çerçevesi içinde olan, hakaret içermeyen bütün yorumlara da e, tabii ki bizim de saygımız sonsuz. Fikir olarak her türlü fikre hürmet ederiz. Hande bu ayrılığı çok abartmıyor mu diyor. Hande'nin kendi doğrusu o ama ona da saygı duymamız lazım. Bakın e, Hande'nin de düşüncesi kendi doğrusu. Kocaman bir kadın. O da öyle düşünüyor ki e, ayrılık konusunda ısrar ediyor. Şimdilik bazı e, hayranların dediği çıkarsa ileride değişebilir. Ee, Görkem Özkan ne yazmış? Bilal Bey, Kerem aşığı oldu giderken onu da İspanya'ya götürsün bari. Bir ikisi bir tutam Kerem. Hande'yi kötüleyip durdu ama hiç demedi Hande'nin hakkının yendiğini. Kerem için diyor. Kerem Bürsin için diyor. Hala konuşuyor bir de diyor. Ya Kerem nasıl kötüledik? Hande'yi kötülemiyor ki Kerem. Hande Kerem'in dediği gibi müthiş bir insan. Yolu açık olsun. Evet, Kerem Bürsin Hande için müthiş bir insan demişti. Evet, e, Görkem Özkan da Hande için, Hande Erçel için yolu açık olsun diyor. Saygı duyuyoruz. Ama sevdiği birini iki günden sonra silip atmak garip diyor. E, Kerem Bürsin adam gibi adam. Onu çok seviyorum. Benim ikinci oğlum Behiye Yüksel. E, şansı da yolda hep açık, mutluluk dolu olsun.
Hande ile olmadı diyor. Kerem Barcelona Festivali'ne davet edilmiş diyor Hanker. Hayır, doğru değil o Hanker. Doğru değil. Barcelona, Barcelona Film Festivali'ne falan davet edilmedi. Oraya da gitmeyecek Kerem Bürsin. Kerem Bürsin İspanya'ya bir altı ay kadar daha gitmeyecek. Buradaki işleriyle ilgili çalışacak. Ancak İspanya ile Zoom üzerinden toplantılar yapacak. İspanya ile ilgili projeleriyle. Mesela Antonio Banderas'la bir diyaloğa girdiler. İşle ilgili ne yapılabilir, birlikte ne yapılabilir diye bir diyaloğa girdiler. Onu biliyorum. Antonio Banderas'la Zoom üzerinden, internet üzerinden görüşmeler yapacağını duydum Banderas'la. Çocukluğunun e, çok büyük değer verdiği, çocukluğunda çok büyük değer verdiği, çocukluğunun idolü Antonio Banderas ve onunla bu gittiğinde tanıştı biliyorsunuz İspanya'da Kerem Bürsin ve bir hayalini gerçekleştirmiş oldu. Bakarsınız e, ortak bir projede birlikte rol alırlar ve e, hayallerin de ötesine geçer Kerem Bürsin. İşte gelişim budur zaten, öyle değil mi? E, Aygül Çalım. Bilal Bey, sizi hayretler içinde dinliyorum. Hanker ilişkisinin bittiğini duyduğunuz andan itibaren buna ilk inanan hem de kuvvetle inanan siz oldunuz diyor. Ya nasıl inanmazsın ki? Nasıl inanmazsın? Kerem Bürsin takipten çıktı. Aygül, Kerem Bürsin'in takipten çıkması demek. Yani önce e, Hande Erçel çıktı. Ama Hande Erçel çıkmış olmasına rağmen hep bir ümit vardı. Barışacakları. E, Kerem takip ediyordu. Hande de kızgınlığı geçince döner diye. E, ama Kerem Bürsin de takipten çıktığı zaman ne ümit kaldı ne bir şey. Bitti. Bitti ya. Ne, ne diyebilirim ki? Sizi kandırayım mı? Kandırayım mı sizi? Yani yok, takipten çıkan e, Kerem Bürsin değil, Instagram'ın bir oyunu filan böyle şeyler mi bekliyorsunuz? Çıktı adam. O da o çıktı. E, bu neyi gösteriyor? Bitti. Ortada bir, yani sosyal medyada karşılıklı takipten çıkmak demek dostluğun, arkadaşlığın, ilişkinin bitmesi demek. Yani barışma ihtimali var. Binde bir de olsa, milyonda bir de olsa var. Bu kadar düşük ama. Barışırlarsa da tabii ki çok mutlu oluruz.
Ama barışma ihtimali çok fazla. Barışacaklar, barışacaklar falan diye savunamam. Bakın Hanker'i tek savunan gazeteci bendim. Bir sene Hanker'i savunan, hiç bıkmadan, ısanmadan savundum. Çünkü gerçekti. Gerçeği görüyordum. Biliyordum. Kanıtlarını biliyordum. Duyumlarım vardı. Hanker'i tek savunan bendim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü gerçekti ve bir gün ortaya çıkacaktı. Bir gün ikisi de bunu itiraf edecekti. Adım gibi emindim. Ve oldu. Dönün bakın videolara. Dönün bakın medyaya, basına. Hanker Bilal Özcan yazın. Bakın. Ama ayrılığı da görüyoruz hepimiz. Herkes görüyor ayrılığı. Herkesin gördüğü bir şeyle ilgili barışacaklar, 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 barış... Nasıl söylerim böyle bir şey? İnşallah barışırlar. Başına inşallah koyarım. Sanki ayrılmalarına sevinmiş gibi bir tavır içindesiniz diyor Aygül Çalım. Ve Hande'yi hemen sildiniz diyor. Hande'yi hemen silmiş falan değilim. Bu ayrılıkta ayrılığın istemesinin isteyen kişinin Hande olduğu çok belli. İlk takipten çıkan o, resimleri silen o, ilk resimleri silen o, ilk takipten çıkan o, takipten çıkmak için dokuz Mart'ı bekleyen, tanışma yıl dönümünü bekleyen o, kasıtlı bir şekilde. Bunun nedenini merak ediyorum diyorsun. Bunun nedenini anlattım. Sezin Gatzer diyor ki Kerem Bürsin ve Hande Erçel'i birbirine çok yakıştırıyorum. Güher Karanfil burada. Onların mutlu olması önemli. Aşkta gurur olmaz diyor. Haklısın Güher Karanfil. Haklısın. Vusela inşallah barışırlar diyor. İnşallah. İnşallah. Başına inşallah koyuyoruz. İnşallah. Barışacaklar diyemiyoruz. Diyemiyoruz. Ayrılar şu anda. Güher Karanfil, bak burada Güher e, mesajını okuyorum. Onları ve aşklarını unutmak mümkün mü Bilal Bey? Ben altmış iki yaşında emekli memurum. Onları birlikte defalarca seyretsem bıkmıyorum. Efsane ikiliydi. Kerem'den dolayı Hande'yi Hande'yi de sevmiştim. Hande'nin fevrilikleri, ani çıkışları nedeniyle eleştiriyorum ama bu onun iyiliği için. En büyük servet verseler Kerem'in aşkını ve Kerem'in doğallığını, güzel yüreğini bulamaz. Hande. Kerem dünya tatlısı biri, dilerim torunlarımın biri olsun, kişilik olarak ona benzer. Altına imzamı atarım Güher Hanım. altmış iki yaşında Güher Karanfil. Altına ben de imzamı atarım. Bütün söylediklerinin.
Şaduman Ateş. Şaduman Ateş, hiçbir şey göründüğü gibi olmayabilir. Her şey güzel olur. Allah'ın izniyle Allah büyük, sen bitti dersin. Rabbim yettim der. İnşallah. Han Ker diyor ki Allah büyüktür, inşallah barışırlar. Öykü Akgül diyor ki Kerem Hande'yi unutamaz Bilal abi. Adam çok seviyor diyor. Öykü haklısın. Öykü Akgül, Bilal abi Kerem şu an moralli. İspanya'dayken yazmış bunu. Ee, Türkiye'ye dönünce ortak arkadaşları barıştırır. İnşallah barışırlar. İnşallah. Bu sene böyle desteklerim. Üçüncü çift Hanker barışmazsa daha da destekler genç. Rahmi Uyal, Bilal Bey kısaca söyleyeceğim. Onlar gene birleşecekler ve dışarıda bir film çekecekler. Rahmi ağzın bal yesin. Yani burada bazı olumsuz şeyler de var. Onları da okumak istemiyorum. Okumayayım da zaten. Arkadaşlar yani Hande ile Kerem Bürsin, Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in barışmasını isteyen o kadar çok insan var ki, o kadar çok e, bu konuda yorum yapan var ki, şunu söylemek istiyorum. İspanya'da Kerem Bürsin'e gazeteciler Hande Erçel'e sordukları zaman Hande Erçel, e, Kerem Bürsin gülümsedi ve cevap vermedi. Ancak bir fan sordu, Hande Erçel'i bir fan sordu ve görgü tanıkları e, barışacak mısınız diye sordu. Bir fan, İspanyol bir fan, İngilizce barışır mısınız diye sordu. Ha, e, Kerem Bürsin kim bilir diye cevap verdi. Kim bilir? Ha, belki, kim bilir belki diye cevap verdi. E, bunu görenler, görgü tanıklarının yazdığı, sosyal medyada yazdıkları. E, Kerem Bürsin hala seviyor diyenlere katılıyorum. Kerem Bürsin hep seviyor, sevecek. Aşıkken ayrılmanın verdiği acıyı bir ay boyunca, bir buçuk ay boyunca yoğun bir şekilde yaşadı Kerem Bürsin. Ve İspanya'daki konuşmasında da e, açık kapı bırakıyor.
Açık kapı bırakıyor. Niye? Ben de gidiyorum. Peki arkadaşlar, beğendiyseniz beğen yapın. Abone değilseniz abone olun. Ve lütfen lütfen e, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili kırıcı şeyler yazmayın. Olur mu? Kırıcı şeyler yazmayın. Hepimiz insanız. Hepimizin hataları var, yanlışları var. Herkes hata yapabilir, yanlış yapabilir ama kendi doğruları, kendi doğruları onların e, doğruları. Burada saygı duymak, saygı göstermek zorundayız. Görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.